Yüzün gülüyordu, sonra birden asıldı sanki.
Asılır tabii. Çünkü kıskandım, tamam mı? Sen her zamanki mesafeli tavrını, ciddiyetini koru yine de.
Nasıl yapacağım onu? Şöyle mi?
Biraz da kadim otu. Hanımefendi bundan sonra içeceklerini kadim otuyla alacak. Akif amca zulüm görüyorsa bilmem gerek.
Babacığım bana da köfte yapacak mısın?
Bana asistanlık yaparsan.
Tabii ki yaparım.
Ne oldu? Bulantılar biraz zorlamaya başladı galiba.
Bu her zamankinden farklı.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.